Merhaba arkadaşlar. Tepecik Bit pazarındayım.
Kitaplar 1 lira tanesi. Ablacığım 1 lira daha çok evde getirsem 100 tane kitap var ağır.
Arkadaşlarla beraber ikinci el kıyafetler var böyle.
Birinci, ikinci sınıf çocuğun okuyacak kitaplar. Benim oğlan 3'e geçti artık Bu hafta kıyafet ağır getirdim.
Geziyoruz ama çok kalabalık.
Ondan kitap getiremedim öyle 5-10 tane getirdim.
Ben şöyle yavaş yavaş gidip peşine gelecek misiniz?
Abla 1 lira tanesi.
Tamam. Buradan yine şuradan gidelim. Buradan karşıya geçeceğim. Eski eşyalar dolu her yerde, hani böyle evden atacak olduğun eşyalar arkadaşlar atmışlar. Herkes bir iki parça bir iki parça böyle satıyorlar. Bu tarafa geçeyim ben. Geçecek yer bulamıyorum. O kadar şey ki. Buradan geçeyim.
Hepsi çalışıyor ne abi? Hepsi çalışıyor. Hepsi.
Buradan.
Yani yalan olmasın.
Böyle yine eski eşyalar var. Ama çok kalabalık bugün pazar. Şuradan. Böyle fazla da gezemiyorum çünkü şey. Böyle. Çok hızlı bir şekilde gitmem lazım çünkü şu ileri bakırların olduğu yere gitmek istiyorum arkadaşlar. Bakırlar var. Onları çekmek istiyorum. Orada insanları çekmeden böyle hızlı bir şekilde gideyim. Böyle. Burada yine böyle eşyalar. Çok kalabalık arkadaşlar böyle.
Geliyor mu anne?
Kalabalık. Burada bakır eşyalar var. Antika irbitler var böyle çok güzel. Eski ütüler var mesela. Annemin ütüsünden. Bunlar da ocak. Eskiden onlar şeyle yanardı. İspirtoyla yanardı. Köyde biz kullanırdık. Öyle arkadaşlar. Kalabalık olduğu için rahat yürüyemiyorum. Buradan böyle çekeyim. Çünkü çok kalabalık olduğu için geçemiyorum. Daha çok uygun fiyatlar. Böyle geçeyim. Yerde yine burada kameralar var. Ocaklar, eski saatler, eski taslar var şurada. Köyde eskiden biz kullanırdık. Onlardan var. Şöyle geçebilir miyim? Ben YouTube çekiyorum. Şöyle eski şeyleri çekiyorum arkadaşlar. Buradan. Burada yine bir tane fener var. Köyde kullanırdık arkadaşlar. Çok güzel fenerler var. Tabii ki onlar atılmış olanı buraya getirip satıyorlar böyle.
Bu kadar insanın malını öldürmeyin. Sen bana istediğin anlat.
Çok güzel antika eşyalar var.
Şöyle insanları rahatsız etmeden bu tarafa doğru geçeyim. Yine burada böyle eski eşyalar var. Böyle işte malzemeler arkadaşlar. Burası da bu taraf kıyafetler var. Böyle. Yine hani şurada matkaplar var. İnşaat malzemeleri, kıyafetler var. Oradan böyle yukarıya doğru çekeyim. Çok kalabalık. Şuradan yine kıyafetler var. Yok, ben YouTube çekiyorum. İnsanları çekmiyorum. YouTube çekiyorum ben. Ha, YouTube çekiyorum aynen. İnsanları çekmiyorum, rahatsız etmiyorum. Sadece kıyafetleri çekiyorum. Böyle kıyafetler var arkadaşlar, satıyorlar. Hep fiyatları uygun. Buradan gelip alabilirsiniz. Böyle ayakkabılar var. Yine. Bu tarafa geçelim. Çok kalabalık çünkü. İnsanları rahatsız etmemek istiyorum. Böyle arkadaşlar yine aşırı kalabalık var. Buradan geçeyim. Burada yine eski eşya, mutfak eşyaları, tüplerin, bisikletlerin eşyaları var. Bu arada arkadaşları kaybettim. Arkadaşlar karşıda. Burada. Böyle. Hatice burada, dönün. Dönün, geliyorum. Burada yine eski eşyalar var. Şöyle arkadaşlar yukarıya doğru çekeyim. Sana göre. Çok yürüyemiyorum. O kadar kalabalık ki arkadaşlar, yürüyemiyorum. Burada yine böyle eski böyle termoslar, bardaklar, tabaklar. Ne ararsan var yani arkadaşlar. Her şey var yani.
Kaç para çivi kilosu?
Buradan böyle gideyim. Burada yine böyle eşyalar var yine arkadaşlar. Şöyle ayakkabılar. Fazla gezemiyorum. Hani çok kalabalık arkadaşlar. Şuradan şöyle geçeyim. Bu tarafa doğru. Burada yine eski eşya malzemeler satıyorlar. Böyle. Ay pardon canım. Kalabalıkta ayağına bastım. Çok kalabalık olduğu için. Böyle yine burada eski eşyalar arkadaşlar. Ne ararsan hani böyle ikinci el, yeni sıfırda var. Böyle çekiyorum. Çekemiyorum çünkü çok kalabalık. Buradan yine böyle çekeyim ben. Burada yine mutfak eşyaları var. Burada mutfak eşyaları eski. Böyle.
Burada yine müzik setleri, CD'ler var, DV'ler var. İşte binden fazla anlamam ama böyle eski bakır eşyalar, sürahiler, heykeller var, köydeki kazanlar arkadaşlar. Ne ararsan var gerçekten. Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Fazla çekemiyorum çünkü insanlar da rahatsız oluyor. Çok kalabalık olduğu için. Beni takipte kalın. Şöyle bir şuralara gideyim ben. Burada yine böyle eski eşyalar var. Gezeyim şurada. Bu arada arkadaşlar da buradan böyle ayakkabılar var şurada. Songül, Hatice buradaymış ayakkabı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın. Hoşça kalın. Bu kadar arkadaşlar. Fazla çekim yapamıyorum. Çok kalabalık çünkü yürüyemiyorum. Sizleri çok seviyorum. Beni takip ederseniz sevinirim. Böyle çok kalabalık. Böyle. Aşırı kalabalık var. Beni takipte kalın. Sizleri seviyorum.